Aleykümselam abi. Bilgi. Orada. Bakkal var. Şey,
Bu boşalttığım yere
Herkesin şeye görevi var.
En çok ne var burada?
Muhtarım sen mi?
Evet.
Murat sen bir şey olmaz. Yarasın hava sadece. Köpek yarası hava var. Yener. Murat beni net görüyor musun lan? Böyle süreyi saç çıkarıyormuş Keloğlan Mağarası. İnşallah şifa olur bize. Çıkası bir bakıyoruz orman gibi saç var. Allah Allah mucize. Belli mi onu bir daha sürelim. Ya çıkası bembeyaz çıkarız saçlar toprak olur.
Süper abi. Gel gel.
Şimdi bu mağaramız Acıpayam ilçesine 20 kilometre mesafede, Antalya yoluna 5 kilometrede, 1421 rakımlı yükseklikte bulunmaktadır. Mağaramızın uzunluğu 145 metredir. İçerisi dikit ve sarkıtlarla güzel bir görünüm oluşturmaktadır. Bol sayıda yerli ve yabancı turist almaktayız. Bundan sonra da inşallah daha çok turist gelmesini beklemekteyiz. Mağaramızın ilk açılışı 2013 yılında turizme kazandırıldı. Merhum Recep Yazıcıoğlu valimiz tarafından o başlangıcını yaptı. Bizzat yayan buraya kadar çıktı, keşfini yaptı. Diyorum mağaramız güzel gerçekten. Buraya gelenlerin saçlarının çıktığını söylüyorlar. Ama bu bir rivayet yani. <laughs> Komşu illerden çok turist alıyoruz. Yabancılar geliyor. Daha çok yerli turistler geliyor tabii.
Ben de Acıpayamlıyım. Esnafız. Mağaramızı gezmeye geldim. Saç çıkarıyor dediler ama şansımı deneyeyim diye gezmek için geldim. Mağaramız çok güzel bir yerde. Denizli Acıpayam ilçesi Dodurgalar kasabasında. Çok güzel bir mağara. Ve şu anda üşümeye başladım. İçerisi çok serin. Yazın falan Ağustos'ta ceket giydirecek yani galiba. Güzel bir yer yani. Gezmek için geldim yani mağaraya. Bir şansım deneyeyim. Saç çıkarıyormuş ama biz biraz keliz. Saç çıkarması için bir deneyeceğiz şansımıza.
Buralarda.
Vardır.
Ya ışıklar var ya, çıkmıyor olabilirler.
O çıkmaz artık. Onlar karanlık çıkar.
Cenab-ı Allah'ın işi dayı buraya bak nasıl sulanmış.
Ya bu dağın altı böyle boş ya.
Valla dayı buraya sulanma herhalde.
Bak sular var.
Ama sen de.
Akciğer ameliyatı geçirdim ben.
He, geçmiş olsun.
Geçen yıl, bir yıl oldu.
Geçmiş olsun.
<coughs> Zaten bu damlacıklar oluşturuyor ya.
Buna baksana buraya daha çok dayı lan.
Allah Allah, çok enteresan ya.
Buraya bak buraya. Saç çıkmadı diye alın bakalım diyeceğim. Belli olur Allah'ın işi.
Ya şuralar bak baya çok. Buralar yoğun.
Çok buraya şey olmuş, anlamış.
Islanmış.
Ne yazdım?
Derler gelemiyor.
Vay be çok güzel. Kamerayı var dayı lan.
Gelemiyor. Hı?
Kamerayı var.
Tabii. Var. Bizden.
Gelenler bak, güzel. Onun torunu.
Ya benzettim herhalde.
Ha çıkarım da boş.
Haziran benzettim herhalde.
Ha amcam o. Amcam o ya.
Ne yazdım?
Küsecek vallahi üstümüze.
Aynı yer dolanıyor.
Ha. Sen de 3 lira.
Kötü muhabbet.